Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün VirtualBox kurulumunu sizlere göstereceğim. VirtualBox nedir? Birden fazla işletim sistemini bilgisayarımızda barındırabileceğimiz bir sanal makinedir. Ve bu nasıl kurulur hemen sizlere göstereyim. Bilgisayardan Google kısmına girip VirtualBox yazıp Downloads Oracle vm.virtualbox diye bir site göreceksiniz. Virtualbox.org'dan. Bu kendi sitesidir. Buradan indirebilirsiniz. Direkt ilk siteye girerek girişimi gerçekleştirdim. Sonraki adımlarda ise indirme linklerinin olduğu kısmı bulmak olacaktır. Zaten Downloads kısmındayız. Gördüğünüz üzere dosya dizimi olarak Microsoft Windows 8 bir cihaz kullandığım için ben kendi işletim sistemime uyumlu bir VirtualBox indireceğim. Hemen şuradan bakalım neredemiş VirtualBox Microsoft'a uyumlu olan Windows Host yazıyor gördüğünüz üzere. Buraya tıkladım. Doğrudan indirme bağlantısı verdi. Linux cihazlar ise burada, yine Apple ürünü olan cihazlar için ise şu gördüğünüz kısımdan indirme linklerinden ulaşabilirsiniz. İndirmeyi başlat diyerekten indirmemiz gerçekleştirilsin. İnene kadar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar dosyamız indi. Gördüğünüz üzere ekranda VirtualBox Win Exe olarak karşımıza çıktı. Bunun kurulum aşama için iki kere çift tıklayarak exe dosyasını açılımını gerçekleştiriyorum. Karşımıza hoş geldiniz falan filan yazıyor. Next dedim. Buradaki direkt varsayılan ayarlarını değiştirmeyeceğim. Kolay bir kurulum olması amacıyla. Direkt location kısmı, yani dosyanın, programın kurulu olduğu dosya konumunda buradan görebilirsiniz. Tamam, ben bu konumu kabul ediyorum. Siz yine D'ye atacaksanız bu kısma tıklayarak D seçeneğini seçerek de değiştirebilirsiniz tabii ki de. Next dedim ve ileri dedim. Sonraki mesela şurada şu bir bar oluştursun istemiyorum ben. Bilgisayarımda yer kaplasın istemiyorum. Kısa yol oluştursun. Başlangıç ekranına eklesin. Kayıt. Aslında kayıt hadi yapsın ya. Dosya kaydını yapsın, bir şey olmaz. Tehlike dedi. Sizde de aynısı çıkabilir veya çıkmayabilir. Ben yine de bir yes diyerekten geçiyorum. Install diyerekten kurulum aşamasını gerçekleştireyim. Bir önceki sürümü vardı. Onu kaldırdığım için bir hata almış olabilirim daha demin. Yine de kurulum aşamaları doğru tabii ki de. Start Oracle diyor. Evet, finish diyerekten sanal makinemizi başlatalım. Karşımıza gördüğünüz üzere sanal makinemiz geldi. Bir işletim sistemini buna nasıl kurursunuz? Zaten şu şekilde sol Windows Server 2012 R2 çıktı bende işletim sistemi olarak. Bu neden burada bende direkt çıktı? Çünkü zaten bende VirtualBox vardı. Sadece ben bunların dosya konumunu kaldırmıştım. Onun için de karşıma doğrudan eklendi bu seçeneklerde. Sizde aynı zamanda ağ kontrol izni isteyebilir. Onun için de evet demenizi, yani daha doğrusu ağ cihazlarına bağlanabilmek için evet onayı vermek zorundasınız. Karşınıza öyle bir şey çıkarsa evet deyin. Çünkü açtığınız işletim sisteminde sanal makinede daha doğrusu internete bağlanabilsin.
Bugünlük VirtualBox hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste Windows Server 2012 R2 işletim sistemi nasıl kurulur bunu da anlatacağım. Kanalıma abone olarak veya videoyu beğenerek işinize yaradıysa tabii ki de destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, Berk Kurt.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.